Merhaba arkadaşlar, benim adım Gencay Arat. Çekmeköy Doğa Koleji'nde okuyorum. Yaptığımız projenin adı Duyma Engellilerin Zili Duyması. Projenin amacı duyma engellilere yöneliktir. Duyma engelli olan birey zili duyamaz. Ancak bunu ona hissettirebiliriz diyerek bu projeye başladım. İlk önce bunu bu boyutta yaptım. Zile basıldığında spot ampul yanacak ve e, kontaktör titreş, titreşecek. Bu sayede kişi zilin çaldığını anlayacaktı. Fakat bu sistem boyutundan dolayı büyük olduğundan büyük olduğu için bireyin yanında taşıyacağı şekilde değildi ve bir yerde sabit durmalıydı. Ancak kişi ev içerisinde her yerde olabilir. Bunun için bileklik tarzında tasarlamaya karar verdim. Bileklik hem titreşimli hem de ışıklıdır. Işıklı olmasının nedeni bilekliği çıkarttığı zaman da aydınlatma sayesinde zilin çaldığını anlayacak e, birey. Gördüğünüz üzere hem ışıkları yanıyor hem de titreştiğinden dolayı kişi zilin çaldığını anlıyor. Bunun diğer bir yöntemi ise masaya koyduğumuz şeyin bastığımız zaman titreşmesini açıkça görebiliyoruz. Kullandığımız malzemeler ise elektronik kart, uzaktan kumandalı zil, zil butonu, e, saat kadranı ve bileklik. Ve bir de bunu koyacağımız kasa. Beni dinlediğinizden dolayı teşekkür ederim.